Çektar hızlı kullandı. Şimdi Mert'e. Mert içeriye döndü. Bir topuk pası denemesi fakat olmadı. Tekrardan. Alper ortaya döndü. Şimdi ortada topu alan Ahmet Furkan şutunu attı fakat Onur aldı Mert. Mert topu istedi. Mert'ten bir topuk pası. Şut ve kaleci. Çektar'ın ayaklarında top. Çektar hemen Mert'e gönderdi. Mert sol çaprazdan içeriye giriyor. Çektar'ın desteği var. Çektar'ın önüne doğru. Fakat hızlı bir top. Veli müthiş kapattı. Şimdi çizgiye indi. Orta ve Diclan'ın müdahalesi ve top kornere çıktı. Futbolcu dışında herkes içeride, bir orta geldi arka direğe doğru fakat orada kimse yoktu. Özür diliyorum. Orada Ömer Faruk topu aldı. Ömer Faruk Ahmet'e, Ahmet arka direğe doğru kimse yok. Şimdi Batuhan'da. Batuhan Mert hemen yanında. Mert'e verdi. Mert'e verdi. Mert sağdan içeriye girmeye çalıştı. İçeriye doğru sokuldu. Pas atacak arkadaşını bulamayınca hemen Erdem'e döndü. Erdem son çizgiye inmeye çalışıyor. Karşısında Uğur Adem Gezer. Şimdi Özgür'e. Özgür içeriye doğru pas. Aldı. Onur hemen oynadı. Hemen oynadı Diclan. Diclan arka direğe doğru. Mert orada. Mert aldı. Şut ve yana alana çarptı. Presle birlikte Çektar. Çektar aldı. Çektar gidiyor. Çektar sağında Diclan, solunda Taner. Taner vurdu ve gol! Gol! Çektar'ın asisti. Taner'in golü. 2-0. 2-0 oldu. 2-0 oldu. İkinci yarıda dakikalar henüz gördünüz. Bir el beklentisi fakat hemen devam ediyoruz. Berk savunma arkasına Çektar'a. Çektar kaleciyle karşı karşıya, Çektar çalım attı. Çektar şut ve gol! Gol! Çektar! Çektar Orhan! Harikalar Diyarbakır'ına hoş geldiniz. Hoş geldiniz. 3-0. 3-0 oldu. Çektar'ın asistleri de. Oktay, Uğur Adem Gezer. Bir ara pası Mert Çapar'a. Berk İsmail. Berk İsmail. Erdem aldı Ömer. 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 Ömer arka direğe doğru Anıl'a fakat Anıl'ın ortası, Artun'un kafa vuruşu etkisiz. Derinlemesine bir pas. Şimdi sağdan geliyorlar. Orta kaleci Aykut için bindiren. Arka direğe doğru orta fakat Batuhan'ın yine müdahalesi var.
Ömer içeriye doğru, kaleci çıkmadı, bir kafa vuruşu ve gol. Bir kafa vuruşu ve gol geldi. Skor 3-1. Verdi. Top Ömer'de, kaleyi cepheden gördü. Şut etkisiz bir vuruş. Taner sağdan çıkıyor. Taner topla birlikte çok hızlı. Önünde Çektar. Taner Çektar'a verdi. Çektar arka direğe baktı. Orta. Gol! Mert Çektar gol! Mert attı! Mert Çektar attı! Çektar asist! Çektar'ın asisti ve Mert Çapar gol! Çektar aldı, Çektar ilerliyor. Yakal önünde. Ters tarafta Yılmaz topu istiyor. Mert Çapar bindirdi. Mert'in önüne. Mert ortaya döndü. Savunmanın müdahalesi ve kaleci topu aldı. Yakala gelmedi. Aldı. Şimdi Anıl. Anıl ortaladı. Veli Çetin'in müdahalesi, korner. Korner atışı Ömer'le birlikte kullanacak. Ömer yine aynı yere bir kafa vuruşu. İki oyuncu birbirine değdi ve Onur'la ve top taca çıkmadan Karamanlı futbolcular topu tuttu. Bir orta, Aykut yükseldi ve topu aldı. Çektar'ın önüne attı. Çektar gidiyor. Çektar topla çok hızlı. Çektar arka direğe doğru. Savunmanın müdahalesi ve top kaleci Hayrullah'ta. Evet, Karaman Futbol Kulübü şimdi geliyor. Orta, arka direğe doğru Aykut çıktı. Tek yumruk. Tek yumruk. Top tekrar içeriye doğru doldurdular. Şut, kaleci Aykut. Bekledi, Yakal'ın önüne attı. Hakem devam diyor. Yakal, arkadan gelen Mert. Mert'e doğru. Orada top kapma mücadelesi. Yusuf çok iyi aldı. Serkan'a bıraktı. Serkan. Offside, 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 offside. Yusuf'a döndü. Yusuf Yılmaz sağdan bildiriyor. Yusuf arka direğe Mert'e. Mert göğsüyle kontrol etti. Savunma geldi. Yakal hemen oynadı. Yakal hemen oynadı. Onur. Onur çizgiye indi. Orta. Kontrol şut. Arka direkte. Ah be. Tekrar Taşkın. Taşkın geriye döndü Onur'a. Onur arkada Yılmaz top istiyor. Onur kaleyi denedi. Sonra Batuhan tek oynadı Yılmaz'ın önüne. Yılmaz, Yılmaz, Yılmaz savunmanın müdahalesi. Onun bindirmesini gördü. Havadan önüne müthiş bir top. Batuhan, Batuhan ortaladı. Yakal gelmedi, yakala. Yakala gelmedi sonunda. Serkan şimdi tekrar Uğur Adem Gezer'de. Uğur Adem Gezer son çizgiye indi. Topu dışarıya çıkardı. Yusuf! Kaleci! Topu Yusuf Serkan'a verdi. Araya koşular var. Serkan kaleyi gördü, denedi. Kendi denemek istedi. Oktay. Oktay kaleyi gördü. Şut dışarıya. Out'a gitti. Kan. Arkaya giden top. Mert.
Offside yok hocam. Offside yok.
Offside bayrağını kaldırdı. Döndü Serkan'a. Serkan Yılmaz top istiyor. Yılmaz topu aldı. Yakala arka direkte bekliyor. Yılmaz. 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 Yılmaz şut denemesi. Top savunmadan sekti. Evet. Anıl'ın topu sürmesi. Bir şut Veli'den. Top korner. Hızlı kullanıldı. Oktay çalım denemesi. Fakat orada Onur ters kademede çok sağlam durdu. Hakem maçı bitirdi. 3 puan bizim. 3 puan bizim.